Çizgide başlıyoruz. Evet, çök. Beni götürmeye çalış. Hadi. Devam, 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 devam. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Haydi. Bas. Hadi bütün bacaklarımızı çalıştıralım. Hadi. Bas, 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 bas. Buraya. Arkadaşlar, önemli değil. Önemli olan mücadele. Evet, devam et, devam et, devam et. Çok güzel. Siz karşılıklı dövüş mü yapıyorsunuz? Öyle yapıyorsunuz. Haydi. Devam, devam, devam. Bas. Evet. Şimdi buradayız. Bir anda Gamze beni itmeye çalışıyor. Okey? Ama nasıl? Eli koydu göğsüme. Bakın. Ben sadece kollardan müdahale edebiliyorum. Vücuda girmek yok. Burada. İtmeye çalış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Omuzlardan müdahale. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diren, diren. Ayakları yere çiftle. Çök biraz. Sen itebilirsin. Sen göğsünden itebilirsin onu çünkü bayağı zor. Bak, itebilirsin. İstediğin gibi itebilirsin onu. Devam et. İten taraf istediği gibi itebilir. Öbür taraf sadece kollara müdahale edecek. Hadi bakalım. Devam. Bas. Bas. Haydi. Bakın ayağımı da kaldıracağım. Ayağımı da koyuyorum. Bak. İtemez. Bir deneyin. Tek tek gelin deneyin. Gel gel. Bütün gücünü kullan lütfen. Bak. Sadece yapmam gereken şu.
Hocam herkes bir getiriyor.
Bak gel. Dikkat et. Bütün gücünle it lütfen. Bak. Bel postürüm şöyle değil. Omuriliğe yük vermiyorum. Bakın. Bütün yük bacaklarda. Arada sadece şu binanın ayakları gibi olduğunuzu düşünün. Senindeki enerjiyi yere veriyorum. Dikkat et. Git bana. Bak. One. Gel. Gitmek isteyen var mı? Gel. Devam et. Bak. Git git.
Kalk. Bütün gücünü kullan lütfen. İtsene. Push. Push. Bak itmezsen ben iteceğim. Gel. Bütün gücünü kullan. İstediğiniz gibi itebilirsiniz. İtmeyin. Lütfen. Bakın sadece duruyorum. Tepki bile vermiyorum. Bak şimdi. İlk başta sağlam bir duruş. Burası çok önemli. Arada köprü vazifesi görüyorsunuz. Ne demek istediğimi anladınız mı? Evet. Şimdi gel buraya. Şimdi buradayız. One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fifteen, seventeen, nineteen, twenty. Bu çok önemli.
Üç kez tampon
Tekrar gel. Sağ ol. Elini tut. İki.